Gece gündüz demeden her zaman her yerdeyim. Gözümü kırpmadan görevdeyim. Gerekirse güzel vatanıma feda olsun benliğim.
Yemek yapmaya başlamadan önce ellerimizi yıkayıp dezenfekte etmeliyiz. Daha sonra sebzelerimizi yıkayıp dezenfekte ederek yemeğimize başlıyoruz. Yemeklerimizi yaparken insan sağlığına ve müşterilerimizin memnuniyetine özen göstermeliyiz. Yemeklerimize sevgimizi katarak ve işimizi severek yaparız.
Her sabah erken uyanarak yeni bir güne başlarım. Bahçeme varmak için bütün tatlı telaşlarım. Bitkilerim bakım ister, meyvelerim ise ilgi. Rastgele olmaz bunlar, hepsine lazım bilgi. Çapa, kürek ve ben en iyi arkadaşlarım. İşim gücüm bahçemdir, bitkilerimle yaşarım.
Ne villalar, ne apartman istemem, ben böyle iyiyim. Artık beni tanımışsınızdır, ben bir çiftçiyim.
Dişlərinizlə bağlı problem yaşamaq istəmirsinizsə, sağlam görünməsini istəyirsinizsə, tez-tez dişlərinizi fırçalamalısınız. Unutmayın ki, sağlam diş xoşbəxt gülüş deməkdir.
Sorunlar sonra omzunda yük ise dert etme kendine. Bulunur bir çare. Ben varım yanında, ver elini bana.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbette hasta olur. Doktordan kaçan candan olur, bana gelen sağlığına kavuşur.
Doktor bey, benim karnım ağrıyor.
Hemen seni iyileştirebilirim. Yani muayene. Merak etme, iyileşeceksin.
Ben bir doktorum. Hastaları muayene eder, ilaçlar yazarım. İnsanları ha- sağlığına kavuşturur, nice hayatlar kurtarırım.
Karanlığa cesaretimle delen, zorluklara göğüs gererim. Kapkaççı kaçakçı, hırsız demeden operasyonlara giden milletimi korurum. Ben bir polisim. Silahım, tabancam belimde. Güvenli, huzurlu yaşamak için karşılık beklemeden ölürüm bu uğurda.
Sevginle, şefkatinle kucakladığın gibi beni öyle merhametle sarıyorsan yaralarını hayvanların, koruyorsan doğayı ve tüm canlıları sayende öğretmenim.
Ben bir madenciyim. Yerin yüzlerce metre altında güneş görmeden, gece gündüz demeden kazıyorum. Bir kış vakti çocukların üşümemesi için işte böyle kazıyorum.
Katlı keserim saçları, ucuna renkler atarım.
Her gün farklı modeller yaparım, işime tecrübe katarım.
İnsan yetenekli de olsa kesebilir mi kendi saçını?
Kuaför derler bana, saçların efendisi.
Yollar inşa ederim.
Baraj köprü kurarım. Binalar yaparım.
Biz inşaat mühendisiyiz.
Möhtərəm cənab Prezident, cənab Ali Başkomandan, əmrinizə uyğun olaraq məruzə edirəm ki, Ağdam, Füzuli, Cəbrayıl, Zəngilan, Qubadlı şəhəri, ətraf əraziləri və Şuşa şəhəri işğaldan azad edilmişdir. Hal-hazırda Azərbaycan bayrağı dalğalanmaqdadır. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiyə, yaşasın Azərbaycan-Türkiyə qardaşlığı və birliyi. Mən öz vətənimi çox sevirəm. Sayəndə öyrətmenim.
Yakışır her dikti, bir kez ölçüp biçti. Terzi amca, terzi teyze, pek çabuk sevinir müşterisi.
Pantolon ve ceketler terzide can bulurlar. Hem yeni hem eskiler burada hazırlanırlar.
Çeşit çeşit, renk renk elbise giymek isterim. Ama ben bunları dikemem ki. Elbette bu işte bir terzinin emeği gerekli.
Vatan sevgisini, millet aşkını öğrendiysem sayende öğretmenim.
En sağlıklı besinlerden en lezzetli yemekleri. Güvenli bir şekilde ve zamanında Müşterilerimize sunup aşçılık mesleğini yapabiliyorsak eğer, sizin sayenizde öğretmenim.
Dört yanına. Ürünlerim gidiyorsa, lezzetini alanlar teşekkür ediyorsa. Tüm çiftçiler hakkıyla iyisini üretiyorsa bu bilinç kendi olmuyor. Sayenizde öğretmenim.
Düştüğümde yaramı sardığın gibi, gece gündüz demeden nefes alıyorsam, nice hayatlar kurtarabiliyorsam şimdi, sayende öğretmenim.
Binalar inşa ederek baraj ve köprülerle ülkeme faydalı oluyorsam, dayanıklı binalar yaparak bir yuvada umutla bakan çocuklar oluyorsa şimdi. Sayende öğretmenim.
Doğru olduğun insana yaşamanın samimiyet kurarak uzaklığı aşmanın müşterilerin mutlu oluyorsa yaptıklarım benim tüm bunların her biri sayende öğretmenim.
Ülkemin çocukları üşümemesini sağlıyorsam, güneş görmeden var gücümle vatanımın gelişmesi için çabalıyorsam, evime helal ekmek getiriyorsam sayende öğretmenim.
Beni koruyup gözettiğin gibi ben de milletimi canım pahasına koruyor. Kötülüğüne karşı dimdik ayakta duruyorsam sayende öğretmenim.
Dertlerime derman olduğun gibi bana ihtiyacı olanların yaralarını sarıyorsam sayende öğretmenim.
Kumaş, düğme, fermuar, iğne, iplik ve astar bir araya getirip elbiseler dikebiliyorsam sayende öğretmenim.
Çevre içindeki tüm canlıları korumaktır görevim. Hayvan sağlığına önem veririm. Onları aşılar, yaralarını sarar, iyileştiririm. Ben bir veteriner hekimim. Biliyorum ki dünya sadece bize ait değil. Sokaktaki dostlarımıza verdiğimiz önem, merhametimizin göstergesi, sağlığımızın teminatıdır.